Dur dur.
Ya!
Evet, Vogue yetmiş üç çekimine hoş geldiniz.
Boş. <laughs> Boş ne?
Watch oldu ama olsun. Vogue yetmiş üç çekimine hoş geldiniz. Biz bu çekimi Brüksel'de yapacaktık fakat e, şu an karantinadayız. <laughs> E, dışarı çıkamıyoruz maalesef. O yüzden çekimi burada yapacağız.
O nasıl bir açılış Allah aşkına?
Benim açılışım böyle.
Tamam arkadaşlar, biz e, Vogue yetmiş üç yapacağız şu anda. Yani bu ne diyenler olabilir <laughs> şu anda. E, Vogue'un YouTube kanalını takip edenler bilirler. Ben bayılıyorum gerçekten ona. Böyle ünlülere yetmiş üç tane soru soruyorlar ama tabii bunu gezerek yapıyorlar böyle. Hani belli bir yerde konuşlanarak değil de yürüyerek falan yapıyorlar. Biz şu anda karantinadayız. Biz bunu Brüksel'de yapacaktık aslında, değil mi? Grand Place'te.
Evet.
<laughs> Öyle hayallerimiz vardı bundan bir ay öncesine kadar. Maalesef olmadı. Şu anda karantinadayız ve ben bunu çok istiyordum.
Hatta gideceğimiz mekanları bile hepsini kararlaştırmıştık.
Evet ya, hepsi, ya gerçekten hayat nasıl bir şey değil mi? Neyse, o konulara hiç girmeyelim. İşin eğlencesinde <laughs> kalmaya devam edelim bence. Vogue yetmiş üç. Hazır mısın sen?
Ben hazırım.
Kameraman. Ama şimdi Vogue yetmiş üçün gerçeğinde yani o ünlü yürüyor ya, arkasında bir kameraman var, bir de soruyu soran var.
Seni bekliyorum.
Şu anda sen hem kameramansın hem de soruları soracaksın. Buna hazır mısın?
Ee, hazırım ama kamera arada sırada sallanabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ay şunu da söyleyeyim, şunu hatırlıyor musun? İlk biz YouTube çekimi yapacağız arkadaşlar. Dur bir dakika, başlamadan önce bunu da anlatalım. İlk YouTube çekimi yapacağız, tamam mı? Böyle ne yapalım ne edelim, kanalımı açtım, hadi yemek yapayım dedim. Sanki çok anlıyorum ya, o dönemde keto yapıyordum hatırlıyorsan. Keto tarifleri falan yapayım dedim bari. Biz birbirimize girdik abi, birbirimizi parçalıyorduk böyle. Onun da sebeplerini anlatırız başka bir videoda istersen. Döndük dolaştık, aynı yere geldik, farkında mısın? Şu mekan, mutfaktayız yine. Hani ışıkları falan kurduk. Hazır mıyız? Kavga etmeyeceğiz ama bu sefer. Tamam mısın? Hazır mısın?
Ee, beni mahvetmiştin o zamanlar.
Asıl sen beni mahvettin.
Boğazlamıştın, boğazlamıştın beni.
<laughs> Sen beni mahvettin.
Sonra da işten kovmuştun.
Hayır. Asıl sen beni mahvettin ya. Birbirimize girdik yani. on gün konuşmadık. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse dur, hazırım. Kahve yapacağım. Reçelli ekmek yapacağım. Ondan sonra belki bahçeye çıkarız. Başla. Niye ben başlatıyorum? Vogue yetmiş üçte söyleyen kişi başlatıyor. Kendi pasımı kendim atıyorum.
Yani yani sen şu sen sen şu anda.
Anlamadım yani. Hem yönetmenliğimi yapıyorum, hem editörlüğümü yapıyorum. Hem burada ekran önünü yapıyorum. Yani daha ne yapayım ya?
Soru bir. Olmaktan en çok hoşlandığın yer neresi?
Tabii ki şu aralar evim.
Neyin olma, neyin olmadan asla yaşayamazsın?
Sevdiklerim olmadan asla yaşayamam. Gerçek. Ya güldüğüme bakmayın. Gerçekten ciddi cevap veriyorum. Sen de böyle suratında bir şey ifadesi var. Dur bir dakika dur. Tamam, tekrar dönüyorum odama.
Soru üç. Hobbies that I will never give up.
Niye İngilizceye geçtin? <laughs>
Burada <laughs> tercümesi yok.
Aa, yabancı, bir dakika, İngilizce yazıyor. Ben onun Türkçesini çevirmeyi unutmuşum galiba.
Yani Allah'tan İngilizce biliyoruz yani.
<laughs> Ee, şöyle, şu aralar evimde yaptığım herhangi bir aktivite yani. Hiç fark etmez arkadaşlar.
Seni anlatan üç kelime.
Beni anlatan üç kelime.
Bak bence şey, içi dışı bir, iyi niyetli ve tatlı ya. Bence beni tanıyanlar tatlı diyorlardır yani diye düşünüyorum.
En büyük korkun, en bak kapalı E ile.
Kapalı, <laughs> kapalı eyle.
Kedi, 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 kedi en en büyük.
Aynen. Kedi, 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 kendi. En büyük korkum ne biliyor musun? Sevdiklerimi kaybetmek. Kesinlikle.
Seni en çok ne kızdırır?
Beni en çok böyle ikiyüzlü insanlar, dedikoducu insanlar kızdırır. Çok kızdırır yani.
En büyük ilham kaynağın nedir?
En büyük ilham kaynağım çok uzun zamandan beri evrendeki enerjiler. Onlardan çok ilham alıyorum gerçekten.
Peki en sevdiğin vahşi hayvan?
Vahşi hayvan. Huu. Aslan. Hem aslan burcuyum.
Neden?
Onun verdiği bir etki var. Bir de yani onların davranış biçimlerini kendime benzetiyorum ya. Aslan, kesinlikle aslan.
Okey.
Wow.
Favori yemeğin?
Wow, şunun kokusuna bakar mısın Allah aşkına? Bu aşk ya. Bu yeni çekilmiş taze kahvenin kokusu.
Of, ben de şu an bayılacağım. Harika kokuyor.
Efsane. Evet. Soru gelsin.
En güzel anın?
En güzel anım, yani seyahatlerimde yaşadığım herhangi bir şey. Hepsi bence efsane. Hepsi.
Şu an ne yapıyorsun?
Şu an kahve yapıyorum. Kendime espresso.
Ne? Aa.
Espresso yapıyorum. Aynen. Espresso. Woo.
Aldığın en faydalı tavsiye?
Ee, aldığım en faydalı tavsiye ne biliyor musun? Annem ve babaannem söylerdi bunu. Ee, ne olursa olsun sen iyi bir insan ol kızım derlerdi ve gerçekten bunun ekmeğini çok yedim. Bu arada bak kahveyi çok döküyorum, kusura bakmayın yani, çünkü kahve demek aşk demektir. Bak her tarafı döküldü saçıldı. Taze kahve bu. Taze kahve.
Kendini on yıl sonra nerede görüyorsun?
Ya on yıl çok uzun bir zaman açıkçası. Ee, ama çocuklarımla ve eşimle böyle güzel bir yuvada görüyorum kendimi. Kesinlikle.
Bu aralar okuduğun kitaplar.
Bu aralar okuduğum kitaplar. Abi fantastik ve e, post apokaliptik herhangi bir şey olabilir yani. Bence öyle bir dönemdeyiz yani. O yüzden o tarz kitapların herhangi bir <laughs> tanesi olabilir.
Peki hangi Marvel karakteri olmak isterdin?
Ee, Hulk ya da Spider-Man. İkisini de severim. İkisini de severim. Güzel.
Kimsenin bilmediği gizli bir yeteneğin var mı?
Var. Bak söyleyeyim mi? Net var. Bu süper bir güç değil ama bunu kimse bilmez yani. İkna yeteneğim efsanedir abi. İstediğim herkesi, her şeyi ikna edebilirim istediğim zaman. Güzel bir özellik değil mi ama?
Harika.
Bence yani.
Harika. Şu aralar sahip olduğun en absürt huy.
Oo. beş dakikada bir ateş ölçmek, double check yapmak ve kendimi dinlemek yani. Semptom var mı yok mu diye sürekli kendimi kontrol etmek.
En, en mutlu olduğun zamanlar.
Ee, Ee, uçağa bindiğim zamanlardı bir zamanlar. Seyahat ettiğim zamanlardı. Ama şu anda evimde geçirdiğim herhangi bir zaman diliminden gerçekten çok mutluyum yani.
Hangi şarkı duyduğunda mutlu oluyorsun?
Aa, hangi şarkı biliyor musun? Ya Christmas şarkılarını çok seviyorum. İlla Christmas zamanı olmasına gerek yok. Yani yılın herhangi bir zamanında da Christmas sound'unu duyduğumda çok böyle içimi böyle çok mutluluk kaplıyor.
En karizmatik futbolcu adı?
Cuadrado. İsme bak, Cuadrado.
Cuadrado.
Bence efsane yani bir isim.
İki...
Bekliyoruz, kahvemiz oluyor şu anda.
Espresso mu?
Espresso.
Wow. iki bin yirmiyi üç kelimeyle anlat.
<laughs>
<laughs>
Lanet olsun. Hayır. Korkutucu, endişe verici ama bence aynı zamanda da umut yok değil ya. Yani umut dolu diyelim yani. Öyle diyelim bence.
Hayattan isteklerini yaz desem ilk üç madde ne olur?
Şöyle eskiden baş, belki başka şeyler söylerdim ama şu anda sağlık. Sağlık, sağlık. Bak net, net sağlık ben. Bunu da içmeyeceğim bu arada. Güzel ama şu Amsterdam'ı şu an içmek istiyorum. Belki bahçeye çıkarız. Huu.
iki bin yirmide en çok duyduğun şarkı?
Ay TikTok. Bu aralar TikTok'a girdim ya. İsmini bilmiyorum ama şöyle bak, dalga geçmeyeceksin benimle. Söz ver.
Tamam.
Böyle. Ate pate pay. Bom, bom, bom. Ali. <laughs> Bom, bom, bom. Anladın mı? O ne ya? Orada böyle bir şeyler yapıyorlar <laughs> ya.
Aynen.
Şu anda gerçekten rezil oldum. Bence bu şarkıdan, bu şarkıyı çok duyuyorum ama nefret ediyorum yani aynı zamanda.
Aa, senden de iyi bir TikToker olur.
Ya TikTok hesabım var, takip edin. Kendi çapımda bir şeyler yaptım ve bayağı da yani bence takipçi de geldi, böyle beğenildi. Bakalım, bakacağız yani.
En son okuduğun kitap?
En son okuduğum kitap Louise Hay. Çok severim onu. Ee, onun Düşünce Gücüyle Tedavi kitabı var. Onu okudum. Çok çok güzeldi.
En sevdiğin replik?
Wow. <laughs> Matrix'in. Hatırlıyor musun? Neo böyle bilgisayar başında uyurken Trinity onun hackliyordu, bilgisayarına giriyordu. Wake up Neo diyordu. Uyan Neo. En sevdiğim replik Matrix'teki Uyan Neo.
Wake Up.
Wake up Neo.
Hangi süper gücün olsun isterdin?
Aa, kafamı vurdum. Hangi süper gücüm olsun isterdim? Ee, insanların egolarını kontrol etmek isterdim herhalde. Aynen öyle.
Favori sporun?
Favori sporum futbol. Futbolu çok seviyorum. Çok iyi oynamak isterdim yani futbolu.
En büyük hayalin?
Ya aslında şu ana kadar hayallerimi gerçekleştirmiş bir insanım. Hiç düşünmedim ya. Kendime bir hedef ve hayal bulmalıyım yani bu Covid on dokuzu atlattıktan sonra büyük bir şey bulacağım kendime.
En katlanamadığın insan tipi?
En katlanamadığım insan tipi, ben söyleyeyim sana. Sürekli böyle kendi konuşan insanlar vardır ya. Sürekli kendini anlatır, anlatır, anlatır ve kendisi konuşur, hiç susmaz. Sen bir şey anlatırsın, seni asla dinlemez. Yani nefret ediyorum o tarz insanlardan. Gerçekten.
Telefonundaki en son mesajı kime attın?
Sana.
<laughs> Sana yaptım abi.
Tam olarak ne yazdın?
Tam olarak şunu yazdım. Geldim mi dedim. Kaçta geleceksin beni almaya gibi bir şey yazdım galiba. Yani öyle bir şey yazdım.
En kötü üç huyun.
Ee, sen söylesene. Ne olur sen söylesene bunu. Bak bakayım ne diyeceksin. Ben de düşüneyim o sırada.
Ee, çabuk sinirlenen.
<laughs> Evet.
Bir anda parlayan, işte yani çabuk sinirlenen.
Evet. <laughs> Evet.
Ee, başka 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 aklıma bir şey gelmiyor yani.
Ya
Geri, geri kalan huyların hepsi iyi bence.
öyle mi? Çok güzel.
Evet.
Reçel yapacağım kendime.
Ama çabuk seviniyorsun yani.
Kahve ve yanına da böyle bir küçük bir reçelli ekmek yapmak istiyorum. Bence en kötü huylarım sabırsızlığım var.
Ya, sabırsızsın evet.
Tez canlılığım var. Biraz kontrol freak olabiliyorum bazen. Hani her zaman değil ama kontrol freak, yani kontrolcü bir yapım var.
Her şey hemen olsun.
Her şey bir de hemen olsun istiyorum ve hani çabuk sinirlenebiliyorum. Doğru söylüyorsun. Aynen öyle.
Beslediğin bir hayvan var mı?
Yok, bahçemde kediler besliyorum ama. Gelip gidiyorlar böyle, onları besliyorum. Hangisini yapalım? Çilek, ben sana sorayım. Böğürtlen, mavi böğürtlen. <laughs> Ne dersin? Çilek biraz tatlı oluyor. Çilek istemedim. Çilek istemiyorum. Hangisini yapayım?
Böğürtlen.
Böğürtlen yapayım. Tamam.
Seyahat ettiğin en güzel yer.
Ee, Kuzey Avrupa.
En çok neye gülersin?
En, ya ben böyle absürt şeylere çok gülüyorum böyle. Anlamsız şeylere, ne bileyim. Capslere, sosyal medyada dolaşan böyle güzel içeriklere, güzel işlere gülüyorum gerçekten.
En son kimin dedikodusunu yaptın?
Ya dedikodu çok yapmıyorum ben. Pembe dedikodu yaparım ama buradan söyle. <laughs> Bence buradan söylemeyeyim.
Kanalda en anlaştığın insanlar kimler?
Editörüm, eee, yönetmenlerim, prodüktörlerim, Sabah Spor ekibi. Herkesle iyi anlaşıyorum bence.
Senin hakkında sence insanlar ne düşünüyor?
Bence beni önce bir mesafeli buluyorlar. Diyorlar ki ıy ne soğuk kız, ne kendini bir şey sanıyor. Tanıdıktan sonra diyorlar ki ay kendi halinde, sadece kendine odaklanmış, üretken, tatlı ve eğlenceli bir kız diyorlar bence. Bence öyle diyorlardır yani.
Başardığın en büyük hedef.
Spor spikeri olmak. Daha doğrusu spiker olmak.
En beceremediğin şey?
En beceremediğim şey işte bak yemek yapmak gördüğün gibi. Hani bu tarz şeyler, el becerisi olan şeyler hiç.
Onu bana sorsaydın söylerdim yani yemek yapmak.
<laughs> Abi yemek yapmak, böyle mutfak işlerini hiç beceremiyorum yani.
<laughs>
Tam onu sen onu sorduğunda da onun ikiye parçalanıp bölünmesi falan efsane.
Reçeli yere dökmen.
Reçeli yere dökmem burada tanesi.
Burada.
Bakma pis burası, silmemiz lazım.
Şarkı söylemek ister misin veya dener misin?
Hayır söyle. Deneyemem.
Atılmak istediğin ilk macera.
Ee, koronavirüsünden kurtulabilirsek dünya turu yapmak istiyorum ama bu herhalde uzun bir süre mümkün gibi gözükmüyor maalesef.
Şu aralar en sık yaptığın şey nedir?
Evde kalmak.
İyimser misin, pesimist mi?
Kesinlikle iyimserim. Efsane iyimserim yani artık.
Yapmayı en sevdiğin aktivite?
Eskiden seyahat etmek, şu anda evimdeki herhangi bir aktivite. Evimi çok özlemişim gerçekten.
Geliştirmek istediğin bir yeteneğin var mı?
Var. Futbolculuk meziyetlerimi <laughs> geliştirmek isterdim.
Hangi takımlısın?
Takım tutmuyorum.
Yeşil sahada hangi konularda yeteneklisin?
Rabona. <laughs> Volkan Demir. Sana meydan okuyorum. Taner Karaman. Rabona ve voleyde çok iyiyim. Ne diyorsun?
Sinirlendiğinde kendini nasıl sakinleştiriyorsun?
Ya, mutlu olduğum zamanları düşünüyorum. Kendine zarar verme falan düşünüyorum herhalde. Yani kendimi telkin ed- telkin, telkin ediyorum.
Kendi kendine şarkı söylüyor musun?
Hı hı hı. Evde bir de kendi kendime dans ediyorum. Senin de haberin yok.
Wow.
Ben sürekli böyle kulağıma kulaklığı takıyorum. Aynam var ya bizim. Oraya geçiyorum böyle. Orada sürekli dans ediyorum böyle. Kimsenin haberi yok bundan. <laughs> Eve gizli gizli kamera koyuyorsan artık bilmiyorum yani. Rezil oluyorum.
Senin için en affedilmez davranış.
Ne biliyor musun? Bazı insanlar vardır ya, yüzüne güler. Gider arkandan seni oymaya çalışır böyle. Kariyerini baltalamaya çalışır falan, reputasyonunu. Nefret ederim, tiksinirim yani öyle insandan.
Bu aralar en çok yediğin şey nedir?
Somon, brokoli.
Brokoli. Pazar, pazar alışverişinde de.
Pazar alışverişinde brokoli seni gönderiyorum. Ya hadi gel bahçeye çıkalım bence. Yağmur başlamış. Harika. Havaya bak, mis gibi abi, gel. Nefis. Hmm. Valla bahçe keyfi gibisi yok ya.
Şu aralar bir yere gitmek isteseydin nereye gitmek isterdin?
Abi eğer ki virüs patlamasaydı e, yaz ayında böyle yaklaşık bir ay Amsterdam'da kalacaktım. Maalesef iptal etmek zorunda kaldım.
Şu an en özlediğin kişi.
Ailem, annem, babam ve ne hoş yeğenim.
Ne hoş. İmkansız bir dileğin var mı?
Yani böyle imkansız olmasa da imkansıza yakın bir şey söyleyeyim mi? Ya imkansız değil. Hayatta hiçbir şey imkansız değildir ama bazı kişilerle tanışmak istiyorum. Anthony Hopkins, Peter Jackson, Wachowski kardeşler ve Sanderson. Sence imkanlı mı? Yüzde bir.
Yüzde bir ise imkanlıdır ya, ne diyelim yani.
<laughs> Yani yine ben yine...
Ne diyelim. En son neyi kıskandın?
En son neyi kıskandım biliyor musun? Yani geçen ne düşündüm? Özgür zamanlarımı, dışarıda olduğum zamanları çok kıskandım abi.
Kolonya mı dezenfek- dezenfektan mı?
Dezenfekte. <laughs> Hayır şey, ikisi de ya bu aralar. Dezenfekte ne? Onu ilk kez duydum.
Dezenfektan mı?
İkisi de tabii ki yani şu ara.
Sabun mu ıslak mendil mi?
Sabun ya. Islak mendili çok sevmiyorum. Sanki böyle kiri sildiğin yerde hapsediyormuş gibi geliyor.
İnsanlara şu an vereceğin tavsiye nedir?
Evde kal.
Telefonda en çok kullandığın uygulama?
Sence? Sen cevap ver buna.
Skyscanner. Flight Radar.
<chuckles> Eskiden.
<laughs> Eskiden.
Ya burada hatırlıyor musun? Oturuyorduk, ne yapıyorduk?
Yukarıdan.
Bak biz ne yapıyorduk biliyor musun? Şu anda evet Vogue çizgimin biraz dışına çıkmış olabilirim ama yine de bunu size itiraf etmek istiyorum. Biz oturuyorduk burada yaklaşık bir sene öncesine, altı ay öncesine kadar yani havalar güzelken seyahat etmediğimiz zamanlarda şezlonglara oturuyorduk burada bahçede. Yukarıdan böyle uçak geçiyor ya abi. Sonra flight radar'ı açıyorduk. Birbirimizi tahmin etmeye çalışıyorduk. Nereden geliyor, nereye gidiyor? Genelde benim böyle yön kabiliyetim çok kötü olduğu için mesela atıyorum Afrika'dan gelen bir uçak için diyordum ki Adıyaman'dan geliyor falan böyle. Afrika'dan geliyor çıkıyordu. Sen tutturuyordun ama senin çünkü yön kabiliyetin çok iyi abi. Yani böyle hey gidi flight radar değil mi?
Aynen öyle.
Ee, şey soru neydi? <chuckles> En çok kullandığım uygulama WhatsApp ve Instagram.
En çok kullandığın uygulama.
Evet.
Bu aralarda TikTok. Giyim stilini tanımlar mısın? Giyim stilini tanımlar mısın?
Ee, giyim stilim rahat. Yani öyle bir stilim yok. Rahat. Kendi halinde.
En sevdiğin makyaj eşyan nedir?
Kirpikleri seviyorum ya, maskara.
Futbolcu olsan hangi mevkide oynardın?
Sol açık. Çok karizmatik bir mevki bence yani.
Sol açık.
Sol sol açık. <chuckles> Ya zaman zaman böyle ön bölge...
Kes topu.
Hayır, <chuckles> topu keserdim orta. Bir de zaman zaman hani ön bölgede de oynayabilen sol açık tipi. Anladın mı? O tarzda bir şey yani. Forvet bölgesinin <chuckles> her mevkisinde oynayabilen.
En sevdiğin Star Wars karakteri.
Dark Side'a geçmeden önce Anakin Skywalker.
Beslediğin bir hayvan var mı?
Sanki bunu sormadım mı ya?
Yanlış sayfaya geçmişim ya.
<laughs>
<laughs> Geri geldik.
<chuckles> Eee, kediler yani evimde beslemiyorum ama şey hani bahçemde beslediğim kedilerim var.
Şu an en sevdiğin dizi.
Abi şeye döndüm. Çok var da şimdi onları boş ver. Eee, The Walking Dead'e döndüm. Biliyorsunuz ben o update olarak gidiyorum yani her bölümünü izledim. onuncu sezondayım ama en başa döndüm çünkü şu anda ihtiyacımız var yani. Post apokaliptik dönemler belki çok uzağımızda değildir. Know-how'umu yükseltmek için tekrar baştan izliyorum.
Yani feyz almak lazım.
Feyz almak lazım yani, izleyin.
Şu ara ajandanda neler var?
Şu anda ajandamda neler var? Ee, çalışıyorum, sabah işe gidiyorum. Sonra eve geldiğimde işte aktivitelerimi yapıyorum. Onları yazıyorum ajandama.
Düştüğün en utanç verici durum.
Ay! <chuckles> Söyleyeyim mi sana? Spikerliğe, daha doğrusu spor spikerliğine başladım ilk dönemde A Spor'da. Ee, o zaman gece yayını yapıyordum galiba. Stratejistik diye bir kelime gelmişti karşıma ve ben onu okuyamamıştım. Beş kez tekrarlamıştım. Hakikaten mahvoldum yani orada. Allah'tan o zaman çok eski bir şey. Şu anda dolanmıyor ortada. Yani şu an yapsam net dolanır. Yani böyle patlar. Ondan çok utanıyorum. <chuckles>
Stil ikonun var mı?
Yok ya, modayı hiç takip etmem. Kendime yakışırsa ben stilimi biliyorum. Hani bana neyin yakıştığını biliyorum. Onları giyerim. Hani hiç takip etmem kimseyi.
Birisine hiç isteyerek kötülük yaptın mı?
Sence?
Bence yapmaz.
Ben yap-, yapamam abi. Ben hiç benlik bir şey değil yani.
WhatsApp'ta en çok konuştuğun kişiler kimler?
Ee, en çok konuştuğum kişi bir sen. En çok seninle konuşuyoruz. İki annem, kardeşim, halam, editörüm Mecit, Taner Karaman.
Ne hoş.
Ne hoşun WhatsApp olsa kesin onunla konuşuyor olurdum. <laughs> Bazen böyle ne oluyor biliyor musun? Açıyorum uygulamayı. Nehoş'u arıyor böyle elim. Nedense. Nehoş da bu arada üç yaşındaki yeğenim yani. <laughs>
Instagram'dan en son engellediğin kişi.
Hatırlamıyorum. Çok kişi engelliyorum çünkü. Ama muhtemelen beni tanımadan benimle alakalı ahkam kesen bir kişiyi engellemişimdir diye düşünüyorum yani.
Peki Instagram'da en son stalkladığın kişi?
Abi kimi stalkluyorum biliyor musun ben? Bak takip etmiyorum ama ki Kardashianlar var ya, hiçbirini takip etmiyorum ama sürekli onlara bakıyorum abi. Bu ya hastalık yani bence.
Instagram'da en nefret ettiğin kişi profilleri.
Ay var iki tane. İlki ne ünlü ne influencer ne tanınmış kişi ama abi Instagram'da çekiliş yapıyor. Abi senin o boklu çekilişini biz ne yapalım? İnsanlar ne yapsın? Gerizekalı. Bir bu. <laughs> İki, bir de şey var bak, şu da çok var abi. Ee, seni takip ediyor. Bak beni, beni takip edenler arasında var onlar. Yani baktığında Çiğdem Ceylan'ı takip ediyor diye gözüküyor ama ne benim bir postumu like ediyor ne de storylerimi izliyor. Neden? Kendi kendine böyle bir hesaplamaya geçiyor. Çünkü ben onu izlesem, like etsem benim keşfetime çıkacak. Belki onun takipçisi beni geçecek diye hesaplamalar içerisine giren ince hesap hiç sevmem abi ince hesapları.
İnce hesaplar.
Ve ben bu kişileri biliyorum ama ben de hala takip etmeye devam ediyorum.
İnce ince.
Ben de onları sessize aldım. Muhtemelen onlar beni sessize almış. <laughs> Abi zavallısınız ya. Geç. <laughs>
Ve en son soru. İzleyenlere en son ne söylemek istersin?
Sen
Neyi ben?
böyle kalırsın işte. Canlı yayındasın. Çat sana geldik. Cevap ver.
Ee, e, e.
Ee, şöyle tabii ki arkadaşlar evde kal diyoruz. Zor zamanlardan geçiyoruz. Ben biraz sizi eğlendirmek istedim. Dediğim gibi bu hep hayalimdi yetmiş üç soruyu cevaplamak. Ee, Brüksel'de bunu yapacaktık. Mümkün olmadı. Olsun, evlerimizdeyiz. İyi ki evimizdeyiz bence. İyi ki memleketimizdeyiz. Burada geçiriyoruz bu zor e, süreci. Herkes umarım bu kovid on dokuzdan uzak kalır. Herkes için bunu dil- diliyorum. Herkese sevdikleriyle güzel bir yaşam diliyorum arkadaşlar. Umarım sizi mutlu etmiştir bu video. Ben biraz eğlenmek istedim. Sizleri de eğlendirmek istedim. Çok teşekkür ederim. Sana da teşekkür ederim. Bence çok güzel bir iş çıkardın.
Bence bunu devam edelim yani.
Devam edelim mi?
Tabii tabii.
Tamam, beğenirlerse takipçilerim alta yazsınlar. yetmiş üç soru bir, bir daha mı bir yetmiş üç soru yapacağız? Ne yapacağız?
Tabii sorular bitmez.
Soru bitmez ama. Belki onlar sorarlar bize. Biz oradan cevaplarız. Farklı aktiviteler yaparken biz. Yağmur da böyle tatlı tatlı yağıyor. Umutlu olalım ya gelecek adına. Moral bozmamaya çalışalım. Çünkü bağışıklığımız düşmesin lütfen arkadaşlar.
Herkese sağlıklı güzel günler diliyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Herkese çok seviyorum. Hoşça kalın.